Torino kenti, Torino ilinin başkenti. Arka planda tren garını, Torino tren garını görüyorsunuz. Bütün Torino'da, tarihi Torino'nun içinde böyle bir yürüyüş yolu var. Ee, bir e, kapalı mekan yapmışlar. Dışarıda çok yoğun bir e, yağmur yağışı söz konusu. yirmi Mayıs iki bin yirmi üç bugün burada bulunduğumuz tarih. Aralıksız yağmur yağıyor fakat bu koridor, üstü kapalı yürüyüş alanları kenti dört bir yandan sarmış. İnsanlar ıslanmadan istedikleri yerlere bu şekilde gidebiliyorlar. Burası Piemonte e, Krallığı'nın, Sardinya Piemonte Krallığı'nın başkenti, İtalya Krallığı'nın, bağımsız Birleşik İtalya'nın da ilk başkenti, tarihi bir kent, aynı zamanda günümüzde bir endüstri kenti.